Aşk Cephesi, Bahadır Yenişehirlioğlu, Timaş Yayınları. Rodos'ta bir otelde çalışan Angela'dan bir Ege şehrinde yaşayan Selim'e gönderilen mektupla başlıyor yolculuk. Selim yalnız, kafası karışık, kendisiyle barışmak için işaret bekleyen günümüz insanlarından. Kendisine gelen mektupla beklediği işareti alıyor ve Rodos'a aynı zamanda kendi içine doğru bir yolculuğa çıkıyor. Yanına sadece bir kitap alarak. Aslında bir emaneti var Angela'nın. Savaş ve göçün ayırdığı iki aşığın bir asırdır saklı kalmış özlemiyle dolu mektuplar. Dedesine ulaşamasa da Selim'e ulaşarak bu hasreti dindirecek yıllar sonra ve birleştirecek yolunu kaybetmiş iki genci. Aşk Cephesi, aşkın, ayrılığın, hasretin, kavuşamamanın ve beklenmedik buluşmaların romanı.